Arkadaşlar, benim adım Alimkan. Bugün size birlikte Stumble Guys'a gireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün Stumble Guys oynuyoruz. Arkadaşlar, şu anda oyunun sesi çok açık bana göre. Çünkü arkadaşlar neydi? Bir tane video atacaktım. Onda ses çıkmıyordu çünkü oyunun sesi kısıktı arkadaşlar ve benim sesim de gelmiyordu. Şu kız sesi kısma yerinden kısarsanız sesiniz gelmiyor. Bunu öğrendim. Yani oyunun sesi açık oynamam gerekiyor. Bu da beni rahatsız ediyor arkadaşlar. Bir bölümden sonra arkadaşlar bu maçı yapayım, sonra videoyu bitireceğim. Part part yapacağım. 3 part böyle devam edeceğim arkadaşlar ve en nefret ettiğim harita geldi. Evet arkadaşlar, ben bu haritadan acayip nefret ediyorum. Bir kez gerizekalı oyununa yanıp duruyordum. İsmim SCP Kral. Oğlum düştüm, düşüyordum lan. Oğlum çok ses geliyor. Kanka. İtti lan. Aga be. Bak kanka. Kanka şurası. Kanka burası. Gördün mü? Adamın dibi olun işte. Benim gibi kro olun. İttirme. Bak kanka bura. Tamam mı? Dümdüz gideceksin. Dümdüz gideceksin. Dümdüz gideceksin. İttirme. <laughs> Abi ittiriyor. Ah ah ah. Geçti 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 geçti. İttirdi. Puşt. Puşt. Ya abi ya. İttirdi be. Geri zekalı ittirdi be. Koyacağım ağzına diyeyim. Evet arkadaşlar, yeni bir tura geçiyoruz. Videoyu da kesmek gerekiyordu. Arkadaşlar, oyunda acayip çok ses geliyor. Acayip rahatsız oluyorum. Şimdi size ses gelir ve duymanız için oyunun sesini bilen benim sesimi, yoksa ses çıkmıyor. Oğlum, İyi koyduğun iyi oldu bence. Biraz ileri gittim bak. Baba yorgun demiyorum. Birinci turda yandık arkadaşlar. İkinci de yanacak mıyız? İkinci defa yanacak mıyız? Yanarsak ben botum demektir. Yani yanmam bence de. Yanmam. Yanmam. Aynen. Aynen arkadaşlar, yanmayacağım da. Arkadaşlar, ben bu sporu yapıyorum ya. Ben bu sporu yapıyorum. Arkadaşlar, devamı gelecek ona göre. O yüzden arkadaşlar şimdilik hoşçakalın. Bekleyin, bitiriyorum videoyu.